Az önce biz e, bir iddia girdik. E, efendim Tepe köyünde e, iki, dur önce dur ben önceye geleyim bir dakika onun teyidini bitireyim.
Tepede H D P.
Tepe'de AK Parti e, AK Parti bin oyun altında eğer alırsa bir de Bismil'de oy oranı yüzde otuz bin altında olursa Gani Bey AK Parti'den resmi istifa ediyor bir. Şimdi efendim ikinci iddiamız ise H D P yüzde on ikinin altında olursa Gani Bey'e takım elbise, yüzde on ikinin üstünde olursa efendim e, şey olacak artık efendim. Takım elbise e, o alacak. Altında olursa ben onu alacağım. Anlaşıldı kardeş. Başka bir de bizim bir iddiamız daha vardı. O neydi? Onu, onu bana anlat, unuttum. Sen de biz yemek yer bir şey daha vardı.
Ne?
Sen biz bir iddia daha girdik Diyarbakır'la ilgili.
Diyarbakır'la ilgili dedim yüz yetmiş bin oy.
He. Bir de e, arkadaş diyor ki e, AK Parti ay bu bu da ayrı bir iddia. Bak arkadaşlar lütfen. Bir takım elbise bu H D P'nin yüzde on iki altı üstüne geliyor. E, ayrıca bir takım elbise de Diyarbakır'da eğer AK Parti yüz yetmiş bin oyun üstüne alırsa e, Gani Bey takım elbise, gözlük e, artı e, efendim kundur alacağız. E, alt, eğer alt, e, hani altına olursa işte o bana alacak. Anlaşıldı abi, tamam mı benim?
Akşam gene gelen sanki çünkü ayın yirmisinde miting var.
yirmisine ola gelemeyeyim. Kim, ne mitingi var?
elli doğrudan orada gene gelense.
Kimin mitingi var?
İstasyonda, istasyonda miting var Apo.
U mitingi. AK Parti'nin mitingi var.
Yok. AK Parti.
Yine yani U mu çekmesinler. Tamam canım.